Aslında bisiklet kiralasak mı?
Yok be aşkım, ben binemem. Evet, şimdi Kapalı Maraş'a girdik. Daha henüz çok çok yeni girdik. Ama daha girişte bile bu eski ve terk edilmiş evler bizi karşıladı. Bu arada girişte bisiklet ve scooter kiralayabiliyorsunuz. Şu an için biz yürümeyi tercih ettik. Evet, bu şekilde bir devam edeceğiz. Zamanın en zenginlerinin, belki de en meşhur insanların yaşadığı veya yaşayacağı, yaşama planı yaptığı Kapalı Maraş. Binaların tamamının önünde bu şekilde bir dikkat tabelası var. Binaların içine girmek kesinlikle yasak. Hatta yaklaşmak bile yasak şeklinde. Zaten biliyorsunuz bir efsane var. Şu ileride bir banka var. Onun içerisinde hala paraların durduğu ve bazen envanter sayımının yapıldığı bilgisi geliyor. Ama tabii bunun doğruluğunu bilmiyorum. Bir rehbere sormak lazım. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu arada kapıda Türk polisleri var. Bizim polislerimiz var yani. Ama rehberimizin anlattığına göre bir tarafta Rum askerleri de duruyormuş. Yani bir tarafta Rum askerleri, bir tarafta bizim Türk askerlerimiz ve yine kapıda da dediğim gibi Türk polisleri mevcuttu. Bu şekilde inşaat halinde kalan binalar da çokça mevcut. Zaten rehberimizin söylediğine göre burada burası birden hani böyle yükselince turizm anlamında sanırım İngilizler ağırlıklı olarak buradan buraya yatırım yapmak istemişler ve birçok arsa alıp inşaat yapmaya başlamışlar otel ve ev şeklinde. Ama tabii ki bu olaylardan sonra hepsi buradan kaçmışlar. Ve zaten ne Türkler burada yaşayabiliyor biliyorsunuz. Yani ne biz yaşayabiliyoruz ne onlar bir şekilde yaşayabiliyorlar. Bir vakıf malı olarak burada kalmış. Burada böyle bir parfümeri var mesela. Yine tamamlanmamış bir inşaat. Böyle şurada Birleşmiş Milletler'in yazısını görebilirsiniz. Yazıyor. Evet, şimdi meşhur olmuş Toyota binasının önüne gidiyoruz. Hemen hemen herkes burada infoya onu soruyor. Nerede Toyota diye. Biz de oraya doğru ilerlemekteyiz. Şöyle insanları rahatsız etmeden.
Bakın bir sürü böyle terk edilmiş şekilde oteller, dükkanlar. Şurada Birleşmiş Milletler yazıyor. Herhalde Birleşmiş Milletler'in no photo diyor. Çekmeyelim bari o zaman. <laughs> Çok kalabalık bu arada Kapalı Maraş. Ve çok sıcak. Aslında buraya turla değil de kendi imkanlarınıza geliyorsanız kesinlikle akşamüstü gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü ciddi anlamda zaten Kıbrıs normalde de çok sıcak ve nemli bir yer. Ciddi anlamda bir sıcak var. Yazıyor gördüğünüz gibi Maraş vakıf malıdır. Şahıs malına asla dönüştürülemez. Ne Rumlar veya İngilizler ne de biz Türk tarafı. Dediğim gibi burada ne konaklayabiliyoruz ne de herhangi bir şekilde ev veya arsa alabiliyoruz. Evet. Aslında bu kadar güzel konumda bir yerin gerçekten çok kötü bir şekilde harap olması yani beni üzdü şahsen. Zaten her zaman buranın hikayesi direkt, hatta Kıbrıs'ın hikayesi beni çok etkiler. Şöyle bir deri mağazasıymış burası. Böyle devam ediyor. Düşmeden gidelim. Yine burada bir kitap mağazası var. Bookstore diyor. Allah, düşüyordum. <laughs> Şurada Rumca yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Yine onu bakarız biraz sonra. Suyla tamamen kaplanmış durumda şu anda. Sarmaşıklar neredeyse binaları hep kaplamış. Bu şekilde, hatta şurada bir banka var şu anda. Yani biliyorsunuz ki bu bankaların içerisinde paraların hala durduğu söyleniyor. Ve dediğim gibi belirli zamanlarda envanter yapılıp sayıldığı da söyleniyor. Doğruluğunu bilmiyorum açıkçası. Bu şekilde. Kleopatra Bazar. <laughs> Şimdi Toyota binasına doğru gidiyoruz. Şurada gözükmeye başladı zaten hafiften. Biliyorsunuz buranın hemen hemen en meşhur binası diyebiliriz. Ayrıca sadece burada Toyota değil, birçok markanın da arabaları varmış. Araba satış yerleri varmış en azından. Hatta bunlardan birisi de Renault. Şöyle önünde kalabalık var yani hiçbir yerde olmayan kalabalık sadece şu an Toyota'nın önünde var diyebilirim. Burada da yine bir banka var.
Böyle bir dükkan buldum. Kodak yazıyor. Sanırım fotoğraf dükkanı gibi bir şeymiş yani, fotoğrafçı gibi. Polaroid sunglasses yazıyor aslında. O zaman güneş gözlüğü de mi satıyordun abi? İkisini birlikte mi yapıyordun? Ne yapıyordun? Aynı zamanda hediye shop. Hediye shop ne demek? <laughs> Hediyeler de varmış. Demek ki hepsinin birlikte satıldığı bir yer burası. Evet. Şöyle güzel bir bina var. Değişik. Böyle vitrinleri. İşte böyle duruyor. Olduğu gibi. Aslında çok da olduğu gibi değil yani. Hani sonuçta buradaki ürünler falan yok. Yani tamamen her şeyde inşaat halinde değilmiş neticede. Bazı kullanılan yerler varmış. <laughs> Böyle devam ediyoruz. Genel olarak sokaklarda Türk polisleri ve hatta biraz önce bir tane zırhlı askeri araç geçti. Görebiliyorsunuz yani her an her şekilde <laughs> olabiliyorlar ve çıkabiliyorlar. Zaten binaların çoğunda da bina çökme tehlikesiyle alakalı uyarı yazıları var. Aslında çok yaklaşmamak lazım ama dediğim gibi o kadar sıcak ki şu gölgede <laughs> yürümek zorunda kalıyoruz ve tabii binalara da bir tık yakın durmak zorunda kalıyoruz. Çünkü ciddi anlamda bir sıcak var burada. Yani Ağustos ayında geldik biz. Ağustos'ta Kıbrıs'a gelmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi artık Toyota'nın oradan döndük. Golden Sands'ı görebileceğimiz bir yere gidiyoruz. Yani Kraliyet Oteli biliyorsunuz. Dönerken Philips'i gördük. Burada böyle bir Philips'i de göstermiş olalım. Sands'e doğru ilerlerken burada yine çok büyük bir otel gördük. Şöyle zaten biliyorsunuz Golden Sands'e girmek yasak. Yasakmış yani. Ne burada da şöyle kocaman bir otel. Evet, ilerliyoruz. Bisiklet yolundan çıkalım. Yine burası kitap göstermiştim. Şimdi burası da tiyatro binası. Buranın böyle mimari olarak da değişik. Hoşumuza gitti. Güzel bir bina yapmışlar. Yine burada da muhtemelen otel olduğunu tahmin ettiğim bir bina var. Artık Golden Sands'e gidemiyoruz. Çünkü bizim geldiğimiz noktadaymış. Bir önceki asker arkadaş bize biraz yanlış tarif etmiş. O yüzden artık dönemiyoruz. Çünkü gerçekten hava çok sıcak. Dönebilecek <laughs> vaziyette değiliz. Yani burada şu an nefes almak bile çok zor. Çünkü nem çok fazla ve dediğim gibi güneş de çok fazla. Böyle gölge yerlerde yürümeye çalışıyoruz.
Ondan dolayı Kraliyet Oteli'ne dönemiyoruz. Ama genel anlamda Kapalı Maraş beni zaten her zaman etkileyen bir yer. Yıllardır da hani gelmek istiyordum. Hayalini kurduğum bir şeydi. Mutlu oldum geldiğim için. Biz otelden ETS turla gelmiştik zaten. ETS turun bir turuna katılarak geldik. Şimdi de artık otobüsümüze doğru ilerliyoruz. Bu arada Kapalı Maraş'a giriş ücretsiz. Onu da söylemek istiyorum. <laughs> Evet, bu bir reklam değildir. Bu şekilde artık Kapalı Maraş'tan da yavaş yavaş ayrılıyoruz. Çok güzeldi. Tekrar gelmek isterim ben şahsen. Çok güzel yani. Hani daha çok vakit geçirmek isterim ama turlar biliyorsunuz biraz hani az süreli olduğu için biraz da biz araba kiralamayı da düşündük aslında otelden bu tarafa doğru ama biliyorsunuz burada trafik soldan aktığı için, yani ters aktığı için bize göre biraz araba kullanmaya cesaret edemedik. O yüzden böyle turla gelmiş olduk. Yine hani bence hiç görmemektense en azından gördük ve rehberimiz de çok tatlı bir kadın. Gayet bilgili, güzel bilgiler paylaşıyor bizimle. Zaman zaman onu da bilgi verirken çektim zaten.
Öğrensek mi?
Şöyle. Hoşça kal Kapalı Maraş diyerek Maraş videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Yine böyle gidip gezdiğimizi, gördüğümüz yerlerden güzel içerikler paylaşmaya devam edeceğiz.